Beni ne çok sevmek yıprattı, ne de bu ilişkiye emek vermek. Beni senin belirsizliklerin, beni kararsızlıkların, net olmayan tavırların tüketti. Diğer insanlara bakıyorum, herkesin bir ideali var, hedefi var, amacı var. Bizim ilişkimizde ne bir ideal, ne bir hedef, ne bir amaç, ne de bu ilişkinin içerisinde ben var. Sadece sen varsın. Belirsizliklerin var, diğer insanlara sağladığın öncelikler var ve bana bir banka nakit avansı gibi pazarladığın, vermeye çalıştığın ilgin var. Evet, bir zahmet verdiğin, rica ile verdiğin ilgi var. Önümü göremiyorum artık, umudum bitti bu ilişkide. Sen yaptın bunların hepsini. Evet, seni suçlamaktan artık çekinmiyorum. Çünkü benim yaptıklarım ortada, verdiğim emek ortada, değer ortada. Ve karşılığını alamadığımdan bu hezeyanım aslında. Evet, bu bitiş konuşması. Senin için bitiş, benim için yeni başlangıçlar. Lütfen bu videoyu çok dikkatli izle. Bu videonun içerisinde aslında sevgi ve acı da var. Hepsini içine kattım. Aşka dair sevgi, acı. Hepsi, hepsi bunun içine. Ama sadece ben yaşıyorum bunu. Sen değil. Sen sadece kendi önceliklerini yaşadın. Sen sadece bencilliğini yaşadın, kararsızlığını, belirsizliğini yaşadın. Şimdi o belirsizliğin ve kararsızlığınla kimi zehirliyorsan git onun hayatını sabote et. Artık ben buna müsaade etmiyorum. O yüzden elveda.